O dönem bir de bir olay daha var. Aslı da var. Bunun, tamam mı? Olay şu. Bir gün Nevşehirli damat İbrahim, tamam mı? Böyle otuz bin tane kaplumbağayı attım, otuz bin tane, on bin olsun hadi, tamam, bilmiyorum rakamı, tamam. Binlerce kaplumbağayı böyle kafalarından, kuyruklarından birbirlerine bağlamış, tamam mı? Ve onlara da şöyle bir şey vermiş. Şekil vermiş. Tamam. Teknik olarak hatalıdır ama burada ne yazıyor? Ahmet yazıyor. Şimdi burası İstanbul'da olduğumu düşün, tamam mı? Topkapı Sarayı'ndayız. Tamam. Şeye çıktık, balkona çıktık. Pargalı İbrahim'in Hatice'ye keman çaldığı yere çıktık değil mi? Karşı taraf Tarabya sırtları falan gibi geliyor ya böyle, tamam mı? Oraya binlerce kaplumbağayı bu şekilde dizdirmiş. Sırtlarına da nah kolum kadar kalın kalın bunları böyle, tamam mı, dikmiş bunların üstüne, tamam. Bu kaplumbağaların da böyle hareketiyle karşı tarafta ne dalgalanıyor? Ahmet yazısı dalgalanıyor. Fanteziye bak. Tamam. Ve sabah ezanı okunmasına yarım saat kala falan, tamam mı? Çıkıyor geliyor kimin yanına? Kayınpeder Padişah üçüncü Ahmet'in yanına. Buba buba kalk diyor, tamam mı? Baba kalk diyor. Baba üçüncü Ahmet kalkıyor. Ne babası lan diyor. Hünkârım diyeceksin deyip bunu bir tane sallıyor. Bu eğiliyor. Baba baba gel bak sana sürprizim var diyor, tamam mı? Getiriyor onu balkondan bir bakıyor üçüncü Ahmet. Ele. Ana aferin lan damat. Aferin lan. Karşı tarafta ne yazısı dalgalanıyor? Ahmet yazısı dalgalanıyor. Fanteziye bak, fanteziye. Binlerce kaplumbağayla yaptıkları işe bak. İş güç yok, bununla uğraşıyorlar, tamam. Ama herkes buradan vay Ahmet büyük padişah harika falan falan derken, tamam. Sonra kaplumbağalar yürüyüş devam ediyor derken bizim dat oluyor sana, tamam mı, böyle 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 derken hayırlı uğurlu olsun. Osmanlı'nın ilk orman yangını nerede çıktı? Karşıda çıktı diyorum ben. Aa, itfaiye teşkilatı niye kuruldu anladın mı? Anladın mı? Tulumbacı ocağı itfaiye bak al yangın mangın muhabbetine bağlayabilirdim değil mi? Hatta günümüzde oğlum o kadar da şey ettim ki ben burayı. Anlattım ki hatta günümüzde karate karate kaplumbağası dedim. Niye dedim soyu kırılıyor biliyor musunuz mu? Dedim bu yüzden tam dedim yumurtlama dönemindeyken dedim kaplumbağalar orada ölmüş dedim. Ulan ben bunu T Isparta'da T on beş sene önce çalıştığımız böyle T, o zaman işte T T Y T P T T'ciler siz gençler tamam böyle dershanede anlatırken tamam mı gençler gitmişler okuldaki e, lisedeki hocaya anlatmışlar tamam mı? Ya hocam çıktı geldi dershaneye. Dedi ki merhaba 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 tamam. Celal Hoca diye birisi varmış. Dedim benim tamam mı? Ya hocam dedi bu Lale Devri'ndeki kaplumbağa hikayesi dedi tamam mı? Evet hocam dedim ben. Ya orada dedi şey anlatmışsınız dedi. Şöyle şöyle anlatmışsınız dedi. Evet hocam dedim ben. Biliyorum dedi. Akademik olarak dedi. Kaplumbağa bu hikaye doğru dedi.
Kaplumbağa hikayesi doğru. Tamam mı? Ben sonunu merak ediyorum dedi, tamam mı? Bu karette karette kaplumbağası dedi. Hadi itfaiye ocağını da dedi iyi bağlamışsınız dedi. Peki hocam dedi, karette karettaların dedi soyunun kırılması oraya nasıl bağladınız dedi. Hocam dedim vallahi dedim bu günümüzde dedim bunlar demek dedim haberlerde falan gördüğümüz için dedim sosyal farkındalık olsun diye dedim ben dedim oraya dedim iliştirdim. Hocam dedi ki ya dedi çok mantıklı ya dedi. Ben de böyle kullanabilirim. Hocam dedim tabii dedim nasıl istersen kullan. Yani kurban oldum. Nerede kaplumbağaya bağla dedim ben onu. Yani hikaye doğru. Yani şunu anlamanı istiyorum ben orada. Zevk, sefa, düşkünlük, eğlenceye bak. Kaplumbağanın sırtına mum dikiyorlar. Buyur.